Abi bak bunlar eğitim. Sol yap. Gel ya. Hadi hadi.
Daha çok varmış lan.
Ne daha çok varmış?
on tane on tane var yani.
Ne?
Aşağı yukarı.
Abi bak bu eğitim. Bir de bunun ikinci şeyi var. O da şey modu. Adventure gibi yani macera modu.
Forced my hand. Listen to me carefully.
Soldan.
We are not a hundred thousand years in the future. I lied about that. It's been fifty thousand years. No, it hasn't. I lie when I'm nervous. It's only been a week. The next logical question. Why am I nervous? I'm not. That was another lie. We're in a lot of trouble. It's one week later. We are in a lot of trouble, and you really, really need to get those disassemblers back on.
Niye çıkmadı?
Ya olacak olacak gel.
Bence bir daha yapmalım.
Hadi.
Good work. The disassemblers are fixed.
Helal lan Şahin.
That was a lie. They're definitely less noisy than they were.
Good work dedi bak. İyi iş yani.
There's one at the end of this unfinished test area.
Hadi götür bizi.
İngilizce desem var.
Var var.
Şuradan atlayamayan top. Gel gel ya onu boş ver boş ver gel. <laughs> Buradan atla buradan atla Allah aşkına ya. Orasını bırak. Orasını boş ver.
Ne yapacağım ya?
Hadi. Abim bak sen atlaması bak. Abi hiç mi C S öyle öyle.
Aa. Top oldu mu?
<laughs> Burasının nasıl geçmiş?
Ne yapacağız şimdi?
Hadi biz biz burada kalmıştık değil mi lan?
Evet.
Ya bu topu alacağız abi bak. Dur bekle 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 bir dur. Elleme. Nasıl oldu lan bir dakika. Şöyle açsam. Tamam bir dur bir dur.
Bir dakika şehre gidip geliyorum, adam kasacak.
Bu taraftan açmam lazım. Bir dakika dur. Oğlum şunu bir oynatmasana bir sal bir ya beni.
Karakter mi çekeyim?
Ne yok çekme, adam kasacak yani.
Evet tamam.
Oğlum niye karakter çektin?
Hadi ya. Öldü, ölüydüm ya ondan. İptal edemedim.
Lan. Lan oğlum yapma işte ya şunu ya.
Oğlum şeyi ne güzel çıkartıyoruz işte sağ sol.
Ben tamam onu ben halledeceğim. Rahat. Bak. Bak attırıyorum üstüne üstüne. <laughs>
<laughs>
Attırıyorum beyazları. Suratına suratına attırıyorum abi beyazları. Abi bir haritayı bir keşfedelim ama. Bir dakika dur bekle bir bekle. Bir. Haritada bir ne var? Anlayalım bir. Haritada bir ne var bir anlamaya çalış. Hmm. Haritada şöyle bir yerler var.
Hmm. Evet.
Güzel bir yerler. Şu onun satayım. Şurasını da boyayalım. Şuraları da boyayalım. Tık. Aa, daha neresini boyayabiliriz? Şuraları da boyayalım. Oğlum ne çık? Mert Şahin, e, helal lan bak.
Efendim.
Azıcık daha üstü aç veya oraya aç, tamam mı? Oradan Mert Şahin farklı bir yerlere attırtmaya çalış bakayım.
Evet.
Farklı bir bak şu üst tarafa nasıl attırtabiliriz Mert Şahin? Bak şuralara, oralara nasıl attırtabiliriz?
Bilmem ki.
Şöyle birazcık daha bir sağa sola attı, attırayım.
Uğraştığımız şeye bak ya. He lan aferin lan sana.
Bekle dur şöyle bir attırıyorum ama. Oo üste üste gideceğiz öyle. Bir dakika dur. Mert Şahin bak şimdi bak bak. Bak şimdi. Ben bunu böyle açacağım. Tamam mı?
Evet.
Bir dakika. Bizim bunu Heh Mert abi. Bak şimdi bekle. Bir dakika. Bu çok uzağa gidiyor. Bak şimdi.
Bir dakika. Bırak bırak. Veh buldum buldum.
Onu buraya atacağız. Buraya buraya. Buraya bir atma.
Dur dur yok yok yok. O tarafa zaten atılmıyor da portal. Bak şimdi. Dur bekle. Ben bunu halledeceğim. Bak şimdi tamam tamam. Ben ben bu işi halledeceğim Mert Şahin. Dur bekle dur. Bak şimdi. Mert abi gel şimdi bak şimdi. Dur bekle. Mert abi şimdi şuraya portalını aç. Açabiliyor musun oraya?
Yok.
Buraya şu ufak yer.
Açılmıyor.
Tamam. Açamıyorum. Hiç, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Bir dakika. Mert Şahin şuraya aç. <clears throat> Bak bana. Oraya değil. Bak şimdi bak. Bak. Şamarı vuracağım ama sana.
Oraya aç dedin ha.
Hayır. İşaretlediğim yer burası. Sonra şuraya aç bakayım bir. Olmuyor. <laughs> Bir dakika dur. Oğlum benim bunu daha yukarı nasıl fırlatabilirim ki? Bir dakika. Buradan kuvvetle mi? Allah Allah. Mert abim şu üst tarafa portal açma olasılığın kaç?
Yok.
Yok mu diyorsun? Lan biz hiç arka tarafa gitmedik ama. Bak.
Hakikaten hiç arka tarafa gitmedik.
Bu buradan bir şeyler... Ya Mert abi şurayı açabiliyor musun?
Yok.
Şurayı açabiliyor musun? Allah Allah. Yüce yarabbim. Aa tamam açabiliyorsun. Dur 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 dur. Tamam. Tamam. Halledeceğim. Dur bakayım. Azıcık daha üstte açabilirsin. Dur bekle. Ya, ayarlayacağım. Onu da ayarlayacağım. Bir dakika.
Heh, çıktım lan oraya.
Ne var üst tarafta?
Bir şey yok. Gel istersen.
Tamam dur bekle. Ben de bu oraya bir geleyim. Azıcık daha aşağı aç.
Ah.
Peki. Heh. Rahat kal. <laughs>
Aşağı geldim lan.
Ya Mert abi ne yapıyor? <laughs> Başa geldi.
Yukarı doğru atamıyor musun ya şunu?
Attıracağım attıracağım şimdi. Ay ay. Ne yaptırıyorum? Ah bak abi attırdık oralara. Bak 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 bak. Attırıyoruz attırıyoruz. Helal lan.
Çıktım lan sonunda.
Vallahi ben de az dur da şu tarafları da bir şey yaptırak. Buzlattırak. Akıyor ki maşallah ki. <laughs> Nereye gidiyor bu portal? Ha?
Bilmiyorum ki ne yapacağız.
Neredesin sen şu an ya?
Yukarıdayım.
Ha, orada mısın? Evet, dur. Şimdi halledeceğim.
Herhalde buradan şey yapacağız ya.
Bulacağım. Kimse. Gel bak. Ben gene her tarafı şey yaptırıyorum.
Adamsın kardeşim.
Beyazlatma işlemi. Peki şu karşı taraftaki tarretler hakkında ne düşünüyorsun?
Herhalde şeyi oraya attım mı olacak sanki.
Önce onları bak. Şuradan bir şey alacağız. Mert abi sakın oraya portal açayım deme de. Aha! Lan ne yaptın lan?
Nereye gitti lan bu?
Tam buraya geldi lan. He tamam.
Öldü lan bu burada.
Yok yok ölmedi ölmedi hala.
<laughs>
Hala üç tane de. Lan Mert. Bak sen rahat.
Arkada ateş ediyor baksana.
Yapma yapma. Bunlar gene oraya oluyor.
Öl- öldü bunlar, öldü.
Yok.
Or- oraya doğru at, oraya doğru.
Hayır hayır, benim amacım şey yapmak abi. Oraya kendimize bir e, yol açacağım. Bak. Bak şuraya falan portal atabileceğiz.
Tamam açacağız da bak o alttaki şeyi buraya getireceğiz işte.
Nasıl atabileceğiz? Tamam da abim bak şunları öldürmemiz lazım. Onları da
Tamam mı? Şey açsana. Öldü zaten bunlar arkada.
ha öldüler mi ki?
He.
Sandım gene hayatta şey koyuyorlar.
Ben şey alıp geleyim ya.
Yalnız bu daha şahlanmıyor ki.
Şimdi getiriyorum.
İyi.
Geldim.
Mert abi ne yap abi biliyor musun? Bak şimdi bak bak az bir dur bak. Altına bir de şu, şu altı aç ki direkt oradan aşağı onlar düşsün bak.
Nereye açayım?
Buraya aç direkt.
<laughs>
Aşağı düşsün aşağı.
Onlar iptal oldu tamam ya.
Açacağın yeri s-
<laughs> Onlar iptal oldu birader ya. Sen rahat ol.
Bir git bakayım.
Gel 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 gel. Aç kapıyı başkan.
<laughs> Ya ulan Mert abi ya.
Our problem. Prototype chassis around here. Someone's found it, connected themselves to it.
Bak bu kadar basit oğlum.
Ama zordu ha.
Portal
Ha abi.
Basit oğlum ya.
facility. I spent the
Ha,
Basit basit.
last week. You know who. It turns out most humans are surprisingly fragile, and surprisingly vocal about how fragile they are.
hadi lan.
The moral of the story.